Merhaba arkadaşlar, bugün misafir çocuğuyla e, şey yapacağız. E, neydi? E, bizimle aynı şeyi söylerseniz elenirsiniz yapacağım. Hmm. Şimdi başlayalım. Şimdi e, neydi neydi ne? Heh, nereden başlayalım?
Evet, neyden başlayalım arkadaşlar?
Balığa yem verelim.
Cevabı yazın.
Yem, e, cevabı yazmayın. Balığa bir yem verelim. Bir tane verdik.
O ya yemi mi?
Ve bir tane verdik. Tamam şimdi.
Ben de
Hayır, daha bir tane yemiyor.
Bekle.
Daha yemiyor, daha yemiyor, daha yemiyor.
He, tamam.
Ben bir kere on tane vermiştim. Ya yemişti.
Yememiştim ya. Ha?
Yemişti.
Neden veremiyoruz daha fazla?
E veremiyoruz işte.
Bu dediklerimizi tekrar ederseniz kaybedersiniz.
Arkadaşlar şimdi. Evet. Hayır, o değil. Biz bir şimdi videoyu durduracağız. Ondan sonra biz bir şey söyleyeceğiz. Ondan sonra siz onu tahmin edeceksiniz. Futbol, futbol arabalardan.
İnsanlar nasıl tahmin edebilecek?
Tahmin edilecek. Ara, arabalardan. Çektik. Arkadaşlar şey yaptık. Ondan sizin de baş diyor. Bir, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Neydi söyleyeyim mi? Bugatti. Ferrari diyor. Ferrari, Ferrari. Gözümü on saniye, gözümü yirmi saniye böyle yaparsam e, abone olun. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Allah kaptım. Dur. Bir daha yapacağım arkadaşlar. Sen dur bir. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bunu yapabilenler yoruma yazsın. Şimdi devam ediyoruz. Futbol, futbolculardan. Arkadaşlar seçtik. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Cevabımız Osimhen'di.
Osimhen. Ee, şimdi e, kızları da unutmuyoruz. Kuromi'den bir şey söylüyoruz. Ben bilmiyorum, bu biliyordur kesin. Şimdi durduruyoruz. Arkadaşlar seçtik. Ee, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
sekiz, yedi, altı, beş, dört, iki, bir, sıfır.
Kuromi'ydi.
Kromi'ydi.
Çok komik. O sırada, o sırada izleyenler. Çok komik. Ben de kadar uzak.
Sakın bu şakalara gülmeyin arkadaşlar.
Şimdi ben bir şey yap. Tamam. En sonunda yapacağım. Şimdi arkadaşlar e, bir de futbol videosunu gönderir göndermez on, on beş görüntülenme yapmışsınız.
Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. üç oldu. Biz onda bitiriyoruz.
Oo.
Tabii şimdi hmm, cips markalarından. Arkadaşlar seçtik. Hmm, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
dört, üç, iki, bir, sıfır.
Neydi söyleyeyim mi? Çok kötü bir şey söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi? Ruffles. Şimdi içecek markaları beş olacak. Ee, dur hemen. Arkadaşlar seçtik. Hatta hayır, Lipton değil. Birazcık Türklerin bilebileceği, tam Türklerin bilebileceği bir şey yaptık. on, dokuz, sekiz, yedi. Ee, arkada gülen kişiyi göstereceğim. Gel buraya. Bunu, bunu bir sonraki videoda işkembe çorbası yapacağız.
Ben olmayacağım o.
Evet, o, evet olacaksınız, olacak.
Hayır.
Arkadaşlar siz ona inanmayın, olacak. İşkembe çorbası. Arkadaşlar neydi söyleyeyim mi? Çay. Çay. Ne kadar kokuyor.
Bu sefer de oy, oyuncak türlerinden.
Tamam. Aa, yasaklananlardan çek yapabiliriz. Tamam, ben durduruyorum.
La bu la bu bu.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Cevabımız labubuydu.
Ee, şimdi labubu yerini tam ne olsun? Bitki türü tamam.
Menekşe olsun.
Arkadaşlar biz seçtik. Ee, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
altı, beş, üç, iki, bir.
Neydi söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi? Ben yiyordum eskiden. Papatya. Sarısını yiyor.
Papatya mı yiyordun?
Evet, sarısını yiyordum.
Yeniliyor mu?
Yeniliyor. Yararlı.
Aa doğru, onun içinde bal tozu var. Onlar da bağlı yapılıyor, yapıyor arılar.
Kesinlikle. Bu arada akşamları üstünüze odanızın kapısını kilitleyin. Altını şey yapın, camınızı kapat, kapatın. Sivrisinekler bayağı bir bastı. Çok kaşınıyor, çok kaşınıyor.
Bana da. Çok kötü.
Gerçekten kaşınıyor. Bak, bak bu.
Ben de.
Bir.
Şimdi ne türü yapsak? Hayvan türü. Şimdi arkadaşlar hayvan türü yapıyoruz. Bak hadi.
Seçtik. Ben
Arkadaşlar seçtik. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, Cevabımız aslandı.
beni, benim yerim sekiz, yedi, altı, beş, dört, bir, sıfır. Şimdi ben bir kaybolacağım. Ee, izleyin, dur bir dur dur.
Evet arkadaşlar, Tuna kayboldu. Nerede sizce?
Abone olursanız gelirim.
Aboneleri bekliyoruz. Evet arkadaşlar, aboneler geldi.
Burada. Ve burada şimdi ışığı.
Evet arkadaşlar, Tuna elde. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Ee, kuş türlerinden. Arkadaşlar seçtik. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
sekiz, Cevabımız tavus kuşu.
Ee, şimdi yedinci, sekizincideyiz. Şimdi de ne turu? Al, şey e, ne, ne olsun? Ne olsun? Hmm, hmm, hmm. Telefon markası.
Oo.
Seçtik arkadaşlar. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Samsung. Dın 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 dın.
Bunları bildiğinizi duyuyorum arkadaşlar.
Şimdi son soru. Hmm. Dilara ablam şu an ne içiyor? Gerçekten son soru bu. Dilara ablam ne içiyor?
Ne içiyorsun?
Kola içiyorum da.
Benim kurbanımız.
Yok.
Ama işkembe çorbası.
Hayır, ben işkembe çorbası değil.
Seni, seni işkembe çorbası yapacağız birazdan.
Evet.
Yokum ben.
Arkadaşlar ve e, görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın ve görüşürüz.
Sen de el salla İpek.
Hadi.
Hadi kapat.